yaprak sever misin? Kim sevmez? Baban hiç sevmezdi. Zeytinyağlılarla hiç arası yoktu. Yemek dediğin sıcak servis edilir. Soğuk yemek mi olur derdi. Sorun bakalım Çakçak çak seviyor muymuş? Çakçak? Çak. Bir tatlı. Ben anlatayım sana hikayesini. Yıllarca babaannem babanın en sevdiği tatlı diye hepimizi her alma gününde onu yedirdi. Ta ki biz babamla tanışana kadar. Sonra öğrendik ki babaannem üzülmesin diye çok seviyorum diyormuş. Yoksa sevdiği falan yokmuş. <laughs> Hadi o zaman. Çak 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 çak. <laughs> ee, peki konser sever misin? Yani gider misin konsere hiç? Şimdi kim sevmez diyeceğim. Ama bu kez ihtiyatlı olayım Severim. Süper. Ee, benim çok sevdiğim bir grubun konseri var da yakın zamanda. Belki beraber gideriz diye düşündüm. Gidelim mi birlikte? Sunucan istersen babandan Tabii de şimdi kuzenim değil ya? Bir şey diyeceğini sanmıyorum. Ateşim burada. Abi niye öyle söyledin? Yoksa karşılaştınız mı daha önce? Ateşim burada İstanbul'da olduğunu biliyor muydu? Evet. Birkaç kez karşılaştık. Ve bize söylemedi. Uygun anı kolladım. Tamam görüyorum ki gerek kalmamış. Yavrum, hoş geldin bir tanem. Gel, gel otur. Allah aşkına bir olay çıkartma. Yalvarırım. Gözünü seveyim, hırgür çıkarma bak. akşam. Ailecek bir yemek yiyelim, ne olur. Ha? Yalvarırım, hatırım için. Bak, hakkımı helal etmem. Gel. Gel otur sen. Niye böyle bir şey söyledin gerçekten abi? Sizin aranızda kötü bir şey mi oldu? Amca yeğen arasında kötü ne olabilir ki? Ha iyi. Süper o zaman sıkıntı yoksa. Ne diyorsun konsere gider miyiz? Gideriz tabii kuzen. Neden gitmeyelim? Sevinirim. Harika. <laughs> bu cihana sığmazam Ben de sığar iki cihan Ben bu cihana sığmazam